Biz kolektif çalışmaya inanan bir grup olarak bizim çatımız altında parmak izlerini bırakan, her tasarımda bütün olguları birleştiren bir birlikteliğin doğduğu bir yer bizim ofisimiz. O yüzden biz bunu Designist Manifestosunu da e, ziyaretçiye biz nasıl bakıyoruz, İç mimari mekanları tasarlarken neye önem veriyoruz? Tasarımcı olarak aslında özgün tasarımların özel malzemeler çalıştırarak hep bir şey, yeni bir şey yaratmanın peşinde koşuyoruz. Yaptığımız iç mimari projelerde mobilya seçimlerini yaparken şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Projelerimizde daha çok yerli üretimi olan ama özgün tasarımları olan firmalarla çalışmayı aslında hedefliyoruz. Ama gördüğümüz üzere Türkiye'de tasarımcıyla çalışan, özgün, nitelikli ürün tasarlatan firma çok az. Bizce bunların daha çok büyümesi, çoğalması, bu sayede de Türkiye mobilya sektörünün de dünyada daha çok yer alması ve görülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü üretim olarak çok güçlü bir ülkeyiz. Fakat tasarıma vermemiz gereken özeni, zamanı vermediğimiz için bence bu sebepten dolayı burada geri kalmış durumdayız. O yüzden mobilya firmalarının Türk tasarımcılarla, özellikle Türk tasarımcılarla, benim düşüncem Türk tasarımcılarla çalışmaları çok değerli. Özgün, kendi koleksiyonlarına katacakları ürünler üretirlerse bizler de iç mimari gruplar olarak İtalyan mobilyalarının replikaları yerine kendi ülkemizden doğmuş, çıkmış ve üretilmiş ürünlerle projelerimizi donatırsak hem proje adına daha özgün, daha değerli olur hem de Türk üreticileri, Türk firmaları yurt dışındaki fuarlarda daha parmakla gösterilir firmalar olurlar diye düşünüyorum. Bu konuda elle sayılır beş altı firma var Türkiye'de. Bunların en kısa zamanda yüz yüz elli olmasını arzu ediyorum. Çünkü bence tasarımcıyla çalışan firmaların yolunun daha aydınlık, daha uzun soluklu ve daha sağlam olacağına inanıyorum. Biz de on dokuz yirmi bir Eylül tarihleri arasında F D I fuarında yer alıyoruz. E, tüm tasarımcı, tasarıma değer veren tüm ziyaretçileri bekliyoruz.